Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, è il nostro eroe. Mohican, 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 Mohican. Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, tra cielo e terra, Mohican ti guiderà se credi in lui. Mohican, Mohican.
Magva ve Uncas sonunda bir kartal tüyü bulmalarını emreden Şef Tamenund'un köyü Delaware'de yüz yüze geldiler. İlk getiren Kora'yı alacaktı. Uncas kazandığına inanıyordu ama Magva yalan ve hileyle günün galibi oldu. Mavi Kaplumbağa.
Mohican, Mohican.
Ha?
Ah, ah.
Duman ne demek biliyorsun değil mi baba? Kora'nın o Magva'yla evlenmeden önceki arınma töreni baba, anlıyor musun?
Bildiğinin dışında hiçbir şey olmuyor.
Bu Magva'nın bıçağı. Huron köyüne gidip bu bıçağı ayağının önüne saplayacağım. Ona meydan okuyacağım. Düğünü yapmasına engel olacağım.
Ve bunu yaparak onurunu sonsuza kadar kirleteceksin. Ona meydan okumak istiyorsan bunu ancak düğünden sonra yapabilirsin.
Hı? Kes şunu. Neden beni böyle yaralıyorsun?
Tekme atılmış bir köpek gibi sızlanıp haykırarak kendini yaralıyorsun oğlum. Benim bir zamanlar tanıdığım savaşçı nerede ha? Söyle. Rüzgar gibi hızlı ve karaca gibi çevik elleri beni yüzlerce ölümden kurtaran, kötüyü cezalandırıp iyiyi koruyan elleri nerede benim oğlum söyle. Daha adımı söylemeyi bilmeden önce saçlarını taradığım oğlum. Kış gecelerinde nöbetler onu titretirken vücudunu ısıttığım oğlum. Gözlerimin nuru olabilmesi için aklını ve ruhunu beslediğim oğlum. Neredesin söyle bana ha? Neredesin?
Baba. <laughs>
Bırak kara bulutlar yağmur yağdırıp fırtınalar çıkarsın. Bırak sel aradığı ovalara, vadilere ulaşsın. Bırak gökte bir şimşek gibi çakıp sana yolunu göstersin.
Sadece bir şey düğün törenini durdurabilir.
Elbette evlat.
Savaş.
Evet ama savaş çıkarmak için adamlarının olması gerek. Bizim hiç adamımız yok.
Ama biz Mohikanlar Delaware'lerle aynı soydan geliyoruz baba. Onlar benimle olacaktır biliyorsun.
Evlat, senin bu savaşına katılmak isteyeceklerini sanmıyorum.
Biliyorum. Yaşlı kadınların kabilesi haline geldiler. Küçük huzurlu bir köyleri var ve tek istedikleri bu. Ama eski ulusların ulu şeflerinin kanı benim damarlarımda dolaşıyor. Beni izlemek zorundalar.
Seni şef yapacak olan şey senin kanın olmayacak. Onlara kaybettikleri onuru verirsen Delaware'lerin kanı olacak.
Hı? Hı.
<laughs> Onu öldürdünüz. Onu öldürdünüz hainler. <laughs>
Bu silah sesi de neyin nesiydi?
Huronlar.
Duncan, tüfekleri getir çabuk.
Hayır.
Ha? Evlerinize giriyorlar.
Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Şimdi tüfeklerinizi indirin. Köyümüzde misafirsiniz. Kurallarımıza saygı göstermelisiniz.
Huronların kölesi olduk.
Hiçbir şey. Onları durdurmak için hiçbir şey yapmadılar. Hiçbir şey. Son defa hayatınızı sürdürmenize izin veriyorum. Ama bir daha asla Delaware insanlarını küçük düşürmeye çalışmayın. Denediğiniz gün pişman olursunuz. Ve o pislik Magva'ya bıçağının Unkas'ta olduğunu ve gelip onu almaya cesaret olup olmadığını merak ettiğini söyleyin, tamam mı?
Peki bir şey yapamaz mıyız?
Hayır albay. Yardım etmemiz yasaklandı.
Hawkeye.
Büyük yılan.
Rüzgar döndü. Bugün iyi bir gün olacak.
Uta. Amennu desa.
Bırakın Delaware'lere ait olan kendilerinde kalsın.
Peki hayatlarımıza ne olacak? Bize geri mi verecekler yoksa onları bir zamanlar Huronların yaptığı gibi bizden alacaklar mı?
Hayatlarınız hakkında endişeleniyorsunuz, bu anlaşılabilir. Ama bu arada sizin onurunuzu ve saygınlığınızı çalıyorlar.
Bunlar boş laf. Önemli olan Delaware'lilerin hayatta olması.
Huronlar bizden besili atlarımızı isterlerse onları alabilirler.
Genç ve tecrübesizsin. Bense birçok yaz yaşadım ve köyümün kül haline geldiğini de gördüm. Onlar güçlü bir kabile, kırmızı karınca gibiler. Birini öldür, sonra binlercesi gelsin.
Onlara sabırla yaklaş. Böylece kırıntılarını yemekten daha kötüsünü yapmazlar.
Hah, gencim ama siz benden daha tecrübesizsiniz.
Yo.
Ha, bugün çok önemli dersler aldınız ama onları anlayamadınız değil mi? Huronlar hep çaldı ama bugün köyünüzdeki çocuklardan birinin köpeğini öldürdüler. Ve bu sıradakinin o olduğu anlamına gelir.
Sadece bir kazaydı.
Ha?
Köpek havlamaya başlamıştı.
Sadece onları sıkma. Yakında seni barış içinde bırakırlar.
Hayır, daha fazla cesaretlenecekler. Sizin erkek olmadığınızı söyleyecekler. Kadınlarınıza, çocuklarınıza el koyacaklar. Evet, küçük tahriklerle başlayacaklar ama tepki vermezseniz cinayete öldürmeye başlayacaklar. Çünkü bu onlara hiçbir şeye mal olmuyor. Karıncalar asla kırıntılarla tatmin olmaz. Bir kurt sürüsü avının kokusunu aldığında yerde cansız yatana kadar vazgeçmez biliyorsunuz.
Ha?
Onu öldürmeliyiz ve bedenini atlarla Huronlara göndermeliyiz.
Evet, onu öldürmek bizim bütün kabilemizden öç alma isteklerini yatıştırır.
Evet, onu öldürelim.
Hı?
Hı. Ha?
Çok güzel, devam edin. Öldürün beni.
Hı?
Hı?
Yapamayacağımı mı sanıyorsun ha? O zaman yanıldın seni akılsız. Ha? Ha?
Şef klanlarının işareti. Delaware milletinin yüce şefleri. Ama o iş çoktan bitti.
Hayır, henüz bitmedi. Sayısız savaşta, sayısız düşmanla savaştı. Babamın ve benim içimde yaşıyor. Yani son Mohikanlarda içimde Delaware ulusunu büyük yapan ve uzun yollardan bu zengin otlaklara getiren ruh nefes alıyor. Ama bugün bu ruh fedakarlık istiyor ve ben hiçbir durumda hiçbir kabilenin şefi değilim. O yüzden sizden beni izlemenizi isteyemem. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Yaşamlarınızı Huronlara teslim olarak kurtaracağım.
Ben seninle geleceğim Unkas.
Ben de.
Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de.
Hmm.
Sonunda bu yaşlı adamdan yönetme yükünü alacak büyük soylu bir şef geldi. Son günlerin bir kar tanesi kadar hafif olacak.
Baba.
Artık hepimizin babası sensin. Ve bütün atalarımızın kullandığı bu silah sana geçiyor. En son ve en iyiye. Yani sana.
Hmm.
Gözyaşları daha sonra oğlum. Önce bir savaşımız var.
Hmm.
Shakia Magua.
Hmm.
U Shiny Meiki.
Hmm.
Kazmaya! Kitty Delaware!
Koisi Uamka!
Uzumi Kamiwe!
Wenatera Mena!
Ekipa Karayanima!
Apa Mahalam! Amuzuguini he?
Unkaskani Yamata! Magwasa!
Akawaham! Unkas Mawa Hatalam Tam!
Yakuza Muri Kente!
<laughs>
Oh, Anna!
Kenohuroan Pon! Hmm.
Kena! Sana! Kena!
Neler oluyor? Unkas Huron köyüne saldırıyor. Savaşçılar Delaware köyünü yok etmeyi önerdi.
Hmm.
Magua buna gerek olmadığını söyledi ve cezalandırması için küçük bir grup yolladı.
Magua Usoki Washike. <laughs>
Neden gülüyorlar? Ne dedi ki?
Magua'nın sadece seninle savaşmak istediğini söyledi. <laughs> Savaş istemiyor çünkü savaş düğünü engeller. <laughs>
Vanta Hayalay! Vanta Hayalay!
Bu çocuk doğuştan yönetme kabiliyetine sahip. Bütün kabileyi arkasında topladı.
Affedersin baba, ben hemen döneceğim.
Merhaba Duncan.
Merhaba Alice, ee, sen...
Belki bana söylemek isteyeceğin bir şey vardır.
E, e, sanırım bu konuya gelindiğinde iyi bir şeylere değinmeyeceksin galiba.
Gel hadi. Bir şey açıklamana gerek yok sevgili Duncan. Seni mutlu görmek benim için büyük bir zevk.
Bunu söylemeni beklemediğimi söylemeliyim sana Alice.
Ah.
Seni neredeyse bebeklikten beri tanıyorum ve her zaman bir gün evleneceğimizi kesin olarak görüyordum ama...
Ama sonra olağanüstü bir maceraya yakalandık ve...
Ve kalbin artık huzur bulacak durumda değildi. Neden gidip onu ne kadar sevdiğini söylemiyorsun?
Sen varken biraz geride durmanın görevi olduğunu düşünüyor. Sen gruba dahil olduktan sonra çok değişti.
Bir adamın nezaketten ne kadar yanlış yollara sapabileceğini görüyor musun? Ona hemen söylemelisin bence.
Merhaba Alice.
Ne, ne yapıyorsun sen böyle? Ha.
Erkeğini savaşa hazırlamak bir kadının görevidir. Ve savaştan döndüğünde onu rahat ettirmek de onun ayrıcalığı.
Ah.
Ah.
Hmm. E, alabilir miyim?
<laughs> Senin için çok mutluyum.
Benim gibi.
Akıllı olmalı ve onları şaşırtmaya çalışmalıyız.
Yerinde olsam akıllılığı bırakır ve sadece teslim olurdum.
Neden bahsediyorsun sen ha?
<laughs>
Bayan Alice sizsiniz.
Ben ve sen. Sadece asla söyleyecek doğru kelimeleri bulamayan ve bu açıdan da Bay Hawkeye'ye kesinlikle çok benzeyen Alice.
Ne söylediğinizin farkında mısınız? Ben bir avcıdan başka bir şey değilim. Oysa siz...
Ben de kadından başka bir şey değilim Hawkeye. Senin kadının.
Alice. Hayatımda ilk defa ölmekten korktuğumu hissediyorum. Sonunda kaybedecek bir şeyim var.
Hmm.
Huzzah!
Beni bekle hayatım.
Çabuk dön, seni bekleyeceğim.
Hayatım, geri döneceğim. Sana söz veriyorum.
Ah!
Ha, cesur ol sevgili Alice. Hadi bandaj ve kaynar su hazırlayalım. Çok fazla yaralı olacak.
Hmm. Hmm.
Küçük bıçak.
Gidelim küçük arkadaşlarım. Gidip elimizden geleni yapalım. Hana Otawa. Hata!
Bütün bunlar da neydi acaba?
Bu küçük böcekler çok uzaktan bile toprağın titremesini hissedecekler. Büyük bir grup atlının geldiğini haber verdiler.
Magva ve Huronlar.
Artık taktiklerini biliyoruz.
Yardımın için teşekkür ederim genç savaşçı. Köye dön ve bir göz at. Eğer düşman başka bir taraftan saldırırsa derhal buraya gel. Rüzgardan hızlı bir şekilde.
Bana güven.
Akıllıca bir hareket. Delikanlıyı hem savaşın tehlikelerinden hem de dışlanmanın utancından kurtardı.
Evet, tıpkı senin bunu anlaman gibi.
Ekselanslarının bayrağı altında kendime iyi asker deme hakkını kazandım. Sizin idarenizde sevgili arkadaşım Chingachgook, umarım bir gün büyük savaşçı lakabını da hak ederim.
Pozisyon alın. Onu öldürme kardeşim, henüz değil. Zamanı var. Ya Şihay!
Ha? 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 Avaşa!
Aha.
Hı?
Oy.
Hmm.
Delaware kabilesinin adamları, deliler, körler ve hırsızlar. Bu kıskanç adamın kanını beyaz kadın için döküşünü izleyin. Yüce Ruh dünyayı yarattığından beri bundan daha saf bir kabile var olmadı. Ama şimdi Magva her şeyi doğru ve düzgün yapıyor. Magva Delaware kabilesinin özürlerini kabul ediyor. Magva bu utancı Unkas'ın kanının temizlemesine izin veriyor. Unkas şimdi Magva'ya borcunu ödeyecek. Unkas Magva'nın bıçağına sahip. Magva geldi ve bıçağı geri alacak.
Hı?
Hmm?
Aha.
Hmm.
Al bıçağını.
Ha?
En az senin kadar değersiz. Artık sadece kadınımın özgürlüğü benim için yeterli değil. Bugün halkımın özgürlüğünü kazanması için buradayım.
Hmm. Hmm.
Hı. Gururlu Delaware halkının ağzında bugün sadece tek kelime var. Özgürlük savaşı. Ancak affetmemiz için alçak gönüllülükle yalvarırsan özrünü düşünebiliriz. Sözlerim bu kadar.
İmi, Yaniwey.
Bana Yasuva, Delaware Vata.
Oh.
Savaş ilan edildi. Düğün olmayacak.
Son meydan okumanın zamanı geldi.
Mohikan hero. Mohikan freedom.